Evet, herkese merhaba. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün size pankreas kanserinde gördüğümüz pankreas ağrısının öneminden bahsetmek istiyorum. Normalde biz girişimsel radyologlar olarak pankreas kanserinde uyguladığımız, kanser oluştuktan sonra uyguladığımız kriyoablasyon veya nanoknife dediğimiz bir takım girişimsel tedavileri zaten yapıyoruz. Ayrıca onkologlara yardımcı olmak için hastanın hem ağrısını gidermek için hem de bazen ortaya çıkan sarılık durumunda bu sarılığı e, gidermek için yaptığımız bir takım tedaviler var. Ya da pankreas kanserinde bazen metastaz gelişmesi durumunda e, bu metastazları yok etmek için verdiğimiz bazı mücadeleler var. Girişimsel radyolog olarak e, girişimsel radyologlar olarak e, bu pankreas kanserinin tedavisinde bir takım rolleri üstleniyoruz. Ancak bugünkü e, videomuzun konusu bu değil. Bugünkü videomuzun konusu benim beni de son yıllarda maalesef üzülerek şahit olmama sebep olan bir konu. Pankreas kanserinde ağrı konusu. Bu videoyu bu nedenle etrafımızdaki sevdiklerimizle, dostlarımızla, çevremizdeki insanlarla paylaşarak daha fazla insana ulaşmasını sağlayarak e, bu videoyu etrafımıza yönlendirirsek belki daha fazla insanın bu konuda bilgi sahibi olmasını e, sağlayabiliriz. Evet, pankreas kanserindeki bugünkü videonun e, yapılış amacı şu. Biliyorsunuz pankreas kanseri sinsi bir hastalık, yakalandığı zaman zaten hasta belli bir evreye gelmiş oluyor. Pankreas kanseri kendisini iki şekilde gösterebilir. Bunlardan bir tanesi sarılık, bir tanesi de ağrı. Eğer hastada e, durduk yere bir sarılık oluyor ise zaten hekimlerimiz hemen burada uyanıyorlar. E, hastanın pankreasında bir problem olabileceğini düşünerek gerekli tetkikleri yapıyorlar. Ancak bugünün bugünkü videonun konusu olan ağrı e, durumunda iş böyle olmuyor. Genelde e, pankreas kanserinde e, ağrı konusu başka birçok sebebe bağlanarak bu ağrının pankreas kanseri olabileceği yönünde bir düşünce oluşana kadar hastalarımız genelde vakit kaybediyorlar ve bu e, hastalığın tedavisinde bazı gecikmelere, kemoterapi başlanmasında ya da ameliyat edilmesinde ya da bizim yaptığımız girişimsel radyolojik tedavilerin hastaya e, yönlendirilmesinde e, gecikmelere sebep oluyor. Pankreas kanseri zaten kendi doğası itibariyle hızlı ilerleyebilen bir hastalık olduğu için e, ekstra gecikmeler maalesef hastalarımızda e, hiç istemediğimiz e, konulardan biri. E, bugünkü e, üzerine pankreas kanserinde özellikle vurgulamak istediğim bugünkü e, en önemli konu, e, daha doğrusu bu videonun konusu şu. Pankreas kanseri olan kişilerde hastada genellikle karnın orta kısmında, midemizin şöyle midemizin üst e, kısmında tam orta kısımda bir ağrı ve tam bunu simetri olarak sırtımıza, sırtımızın tam ortasına, buradaki alanın tam simetrik olarak arka kısmına, tam iki kürek kemiğimizin ortasına, e, belimizin biraz üstüne, sırtımızın e, iki kürek kemiğimizin tam arasına vuran simetrik bir ağrı oluşuyor. Bu ağrı bazen önde başlıyor, arkaya doğru e, yayılabiliyor ya da aynı anda hem önde hem arkada olabiliyor. Bazen de sadece arkada olabiliyor. Bunun sebebi pankreas e, bir karın içi organ olsa da sırtımıza yakın bir organ. Yani karın boşluğumuzun arkasında yerleşimli bir organ. Dolayısıyla pankreas kanserindeki ağrılar e, böyle noktasal bir ağrı gibi tam e, e, sırtımızın tam orta kısmına, karın ağrısının tam simetriğinde arka kısmında kalan e, alana vuran bir ağrı şeklinde kendini gösteriyor. Şimdi hastalarımızda böyle bir e, ağrı olduğu zaman öncelikle hastalarımız evde basit ağrı kesiciler alarak e, bu ağrılarını gidermeye çalışıyorlar. Bunun bir gaz ağrısı olduğu söylenebiliyor. E, bunun bir hazımsızlık problemi olduğu söylenebiliyor. Hastalar e, bu nedenle doktora başvuruyorlar. E, doktor başvurularında önce e, hastalara bir takım gaz giderici ilaçlar, bir takım ağrı kesici ilaçlar e, veriliyor. E, ağrı geçmediği durumda ultrason yapılıyor. E, ultrason tabii ki her zaman için pankreas dokusunu çok iyi gösteren bir e, görüntüleme yöntemi değil. Buradan hastalarımızı e, ve e, tabii ki konuya çok hakim olmayan, normal olarak tabii ki kendi alanı e, olmadığı için bu konuda çok derinlemesine bilgi sahibi olmayan hekim arkadaşlarımızı da e, buradan uyarmak istiyorum. Bir batın ultrasonu yapılması her zaman için pankreasta bir problem varsa bunun e, görüntülenebileceği anlamına gelmiyor. Çünkü ultrasonografi e, karnımızın arka kısmında, retroperiton dediğimiz arka kısımda yerleşimli olan pankreasın çok detaylı bir şekilde görülmesine olanak sağlamıyor her zaman. Dolayısıyla ultrasonografide de bazen bu e, pankreas problemleri atlanabiliyor. Dolayısıyla hastaya ağrı kesici veriliyor.
E, hasta ultrason yapılıyor ve herhangi bir e, problem bulunamıyor. Bunun üzerine genellikle e, e, senaryo şu şekilde ilerliyor. E, siz bir e, mide problemi yaşıyor olabilirsiniz. Mide ilaçları kullanın deniyor. Hasta mide ilaçları kullanmasına rağmen e, ağrısı geçmeyince genelde hastaya bir e, endoskopi yapılıyor. Genelde bir üst endoskopi e, yapılarak e, midede bir e, problem var mı diye bakılıyor ve e, mide e, problemi varsa yine tesadüfen de olabiliyor. Hani hastalarımızda, insanların birçoğunda ufak tefek mide problemleri, gastrit, e, erozyon vesaire gibi şeyler olduğu için bazen bu şikayetler o mide problemlerine de e, atfedilerek e, bir sürede mide tedavisi alıyor hastalarımız. E, bunun üzerine de geçmeyen ağrı olursa genelde bunun bir safra kesesi ağrısı olabileceğinden şüpheleniliyor. E, safra kesesinde tabii ki insanlarımızın birçoğunda safra kesesinde taş olabilir. E, asemptomatik olarak hiçbir belirti vermeyen e, safra taşları toplumun birçok kesiminde, e, insanların büyük bir kısmında e, habersiz bir şekilde safra kesemizde taş olarak yaşıyor olabiliriz. Hasbelkader safra kesemizde taş varsa e, bu ağrının safra kesesi taşına bağlı olabileceği düşünülerek bazen safra kesesi ameliyatı yapılan hastalarımız da olduğunu görüyoruz. Ancak tabii ki safra kesesi ameliyatına rağmen ağrısı geçmeyen hastalar e, ile ben özellikle karşılaştığımı söylemek isteyebilirim. Bütün bu karınla ilgili e, tetkikler, e, karınla ilgili ultrasonografi, mide ilaçları, endoskopi, safra kesesinin alınması gibi e, çabalara rağmen e, bir türlü pankreas kanseri hastanın olabileceği akıla gelmediği için hastalarımızın bazen fizik tedaviye yönlendirildiğini, bunun bir kas ağrısı, sırt ağrısı, fibromiyalji olabileceğini, bunun bir fıtık olabileceği e, e, gerçeğinden e, ya da e, fıtık olabileceği ihtimalinden yola çıkılarak hastanın bazen e, bir taraftan da e, fizik tedaviye yönlendirildiğini ve hastalarımızın e, fizik tedavide e, de yine bir miktar e, oyalandığını ve zaman geçirdiğini e, görebiliyoruz. Tabii ki hastalarımızın fizik tedaviye gittiklerinde işte e, omurgalarında kireçlenme, bazen bel fıtığı, bazen işte kas hastalıkları, bazen eşlik eden fibromiyaljileri de olabiliyor. Dolayısıyla oralarda da bunun tedavisi e, de bir taraftan devam ediyor ama yine pankreasla ilgili problem gözden kaçabiliyor. Bütün bu e, problemleri e, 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 nasıl çözebiliriz? E, bir kere burada en önemli vurgulamak istediğim şey, karnımızın orta hattında ve sırtımızın da tam simetriğinde orta kısmında, kürek kemiklerimizin hemen alt seviyesinde iki kürek kemiğimizin e, arasına doğru olan bir ağrı var ise e, bunun pankreasla ilgili olabileceğini düşünmek ve bu yönde e, en azından e, bu videoyu izleyen kişiler olarak bu yönde e, tetkik edilme konusunda bir bilinç geliştirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Tabii ki burada hastalarımızın e, değil, hekim arkadaşlarımızın daha uyanık olması gerekiyor. E, e, ben e, tabii ki burada kişileri e, panikletmek istemiyorum çünkü e, unutmayalım ki hepimiz e, mide ağrısı e, yaşayabiliriz. Hepimizin sırt ağrısı olabilir. Hepimizin e, safra kesesinde taş olabilir, ülserimiz olabilir, gastritimiz olabilir. Hepimizin midesinde ya da bağırsaklarında gaz olabilir. E, hepimiz zaman zaman karın ağrısı çekiyor olabiliriz. Burada e, anahtar cümle, yani burada altın e, anahtar şu olmalı. E, e, ne tür bir problem yaşıyorsak yaşayalım, bunun çok uzun süreli olması durumunda, yani mide ağrımızın sürekli olması, e, safra kesesi ağrımızın sürekli olması, sırt ağrımızın sürekli olması, ağrı kesici kullanmamıza rağmen bu ağrının devam etmesi durumunda tabii ki birçok şeyi düşünürken mide problemleri, safra kesesi problemleri, e, fizik tedaviyle ilgili, e, kas hastalıkları ile ilgili, işte kireçlenme ile ilgili birçok şeyi kafamızda e, düşünürken bunun da olabileceğiyle ilgili e, bir düşünce belirmesi burada benim ana vurgulamak istediğim e, konu bu. Yoksa hiç kimseyi panik, panikletmek için söylemiyorum. Tabii ki hepimizin ufak tefek karın ağrıları olabilir. Her karın ağrısı olan kişinin ben pankreas kanseri miyim diye düşünmesi de doğru olmaz. E, hepimiz hayatta mide ağrısı, safra kesesi ağrısı, gaz ağrısı, e, işte bağırsak problemleri, ishal vesaire yaşayabiliriz. E, ancak burada e, bahsettiğim şekilde hani hem e, karnımızın orta kısmında hem sırtımızda ve uzun süreli geçmeyen bir ağrı olması durumunda bu konuda hem hekimlerimizin hem hastalarımızın dikkatli olması gerektiği konusunda bir uyarı yapma gereği hissettim. E, Vakit kaybetmemek için yapılması gereken e, böyle bir e, ağrımız var ise e, ve bunun da bir nedeni bulunamıyor ise burada vakit kaybetmeden yapılması gereken tetkik ilaçlı tomografi tetkiki veya ilaçlı M R tetkiki. E, tabii ki karın e, tomografisi ve karın M R'ından bahsediyorum. Burada mutlaka hemen hızlı bir şekilde yapılması gereken e, ki Türkiye'nin en ücra köşelerine kadar her yerde artık tomografi ve M R cihazlarımız e, mevcut. Dolayısıyla hızlı bir şekilde e, bir e, karın tomografisi ve veya karın M R'ı daha pratik olduğu için karın tomografisi daha pratik olabilir, daha hızlı olabilir. Karın tomografisi ilaçlı olacak şekilde, ilaçlı tomografi olacak şekilde yapılması e, bu konunun çözümü ve pankreasımızda bir şey olup olmadığı konusunda hemen dakikalar içerisinde bize bilgi verecektir. E, pankreasımızda herhangi bir problem olması durumunda e, bunu erken safhada yakalamamız için bize son derece yardımcı e, olacaktır. Evet, özetle bu videonun özeti olarak şunu söylemek istiyorum. E, nedeni bilinmeyen, nedeni bir türlü bulunamayan ve uzun süreli olan, devam eden e, ağrılarda, mide bölgemizde tam karnımızın orta kısmında olan ve sırtımızda da iki kürek kemiğimizin tam ortasına vuran ağrılarda eğer başka bir sebep bulunamıyor ise vakit geçmeden bunun bir pankreas kanseri belirtisi olabileceğini düşünüp ilaçlı tomografi, ilaçlı karın tomografisi veya ilaçlı karın M R'ı yaptırmamız gerekiyor. Burada ultrasonografinin yeterli olmadığını belirtmek istiyorum. Ee, tabii ki bu hekim arkadaşların sorumluluğunda olan bir konu, ancak bir bilgilendirme videosu olarak halkımıza da onları panikletmek için söyle, e, söylemiyorum. Bunu bir kez daha vurgulamak istiyorum. Sadece bilgilendirme amaçlı geç kalınmaması için e, uzun süreli bu şekilde devam eden ağrılarda pankreasımızı tomografi tetkikiyle veya M R tetkikiyle değerlendirmemiz gerektiğini buradan vurgulamak istiyorum. Böylelikle e, pankreas kanserini daha erken yakalayabilme şansımız oluyor. E, hastaların daha erken safhada e, pankreas kanseri tedavisine başlamaları ve daha erken e, safhada yakalandıkları için ameliyat şansı yakalamalarına e, olanak sağlayabiliriz. E, bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.